Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda KPSS ön lisansa girecek arkadaşlar için motivasyon amaçlı bir video yapacağım. Bu videoda dikkat etmemiz gereken şey, diğer videomda da dediğim gibi arkadaşlar, motivasyonunuzun artmasını istiyorsanız birincisi kararlı olacaksınız. İkincisi devamlı. Kararlılık ve devamlılık size sınavda başarıyı getireceğine kesinlikle inanıyorum. Eğer siz kararlı bir şekilde devam ederseniz kesinlikle başarı da gelecektir. Önemli olan sınav tarihine göre uygun bir şekilde çalışmaktır. Geçen sene diyorum, bir önceki KPSS sınavı 4 Kasım 2018'de oldu. Ben de bu sınava gittim, girdim, atandım. 2018. Bu yapılacak KPSS de 25 Ekim 2020'de yapılacak. Ön lisans düzeyinde yapılacak KPSS'den şu an bahsediyorum. Ön lisans düzeyinde yapılacak bu KPSS için arkadaşlar çok güzel bir şekilde çalışma yöntemleri var. Ben 4 Kasım 2018'de sınava girdim. Benim sınava çalıştığım zamanlarda sınava 7-8 ay vardı. Ve ben hem özel sektörde çalışıyordum. Önceki videomda da bunu dile getirdim. Hem özel sektörde çalışıp para kazanıyordum, hem de sınava hazırlanıyordum. Benim için biraz zor oluyordu. Kendime yeterince zaman ayarlayamadığımı düşünüyordum. O yüzden biraz motivasyonum düşüyordu. Fakat yani kaybedecek bir şeyim yok. Kendimi iyice vermem gerektiğini düşündüm ve devam ettim böylece. Arkadaşlar sınavı bu sene bir hafta falan öne almışlar. Onun için yani bu sınav tarihi de değişebilir. Çünkü koronavirüsü falan var. Koronavirüsünden dolayı ne olacağı şu an hiç belli değil. Sınav tarihi de esnek olabilir. Yapmamız gereken şey şudur. Bizim ilkin kendimize güzel bir ders çalışma yöntemi belirlememiz gerekiyor. Ve bu ders çalışma yöntemimize sınava kadar devam etmemiz gerekiyor. Bazı arkadaşlarımızın durumu olmuyor, dershaneye gidemiyorlar. Onlar için de bu yöntem çok güzel bir yöntem. Şu an anlatacağım o yöntemi. İkincisi de sizin yapmanız gereken şey strateji belirlemektir. İyi bir strateji belirlerseniz eğer, mesela sınava gireceğim, girdiğim zaman nereden başlayayım, nasıl bitireyim falan, bu şekilde güzel bir strateji hazırlayacağız. O stratejiyle girerseniz en düşük 75-80 puan alacağınıza inanıyorum. Dediğim gibi ilkin nasıl çalışacağız onu yapalım. Yani bu çalışmayı nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Dediğim gibi durumu olmayanlar ve özel sektörde çalışanlar veyahut da özel sektörde hiç çalışamayan biri de olsa, mesela benim gibi ders çalışmayı sevmeyenler için YouTube'da video izlemek çok güzel oluyor arkadaşlar. YouTube'da sınırsız şekilde hocalar var. Yani tarih diyorsunuz, tarihle ilgili 10-20 tane hoca var. Matematik yine hakeza öyle. Ben bu şekilde çalıştım ama arkadaşlar önemli olan şey şu: sizin bir hocadan devam etmeniz gerekiyor. Yani kafanızı çok fazla da karıştırmamanız gerekiyor. Ben şöyle söyleyeyim, tarihten başlayalım. Tarihten ben filozof yayıncılık bir bayan hoca vardı. Ondan sınava kadar 7-8 ay boyunca onu dinleyip devam ettim. Coğrafyadan Bayram Meral'le devam ettim. 30 konuda coğrafyayı bitiriyor. Bir de tarih de 40 konuda bitiriyor tarihi. Ya bazı hocalar var 150 konuda tarih işliyor ya. Ya 150 konuda adamın ömrü yetmez. 150 konuyu hangi ara çalışacaksın? Zaten sınava zaman kalmıyor. Bayramdır, şudur, budur derken zamanınız zaten yok. O yüzden çok güzel çalışmanız gerekiyor. Coğrafyada 30 konuda bitirmiş. Yani konularda 30-35 dakika yani iyi oluyor. Coğrafyayı da o şekilde hallediyoruz. Türkçe'ye geldiğiniz zaman Türkçeyi istediğiniz hocadan çalışabilirsiniz. Türkçeyi herkes hem kısa anlatıyor hem konu sınırı var. Matematik ve geometride Şenol Hoca ön lisans ve orta öğretim düzeyindeki KPSS için yeterli ve artar bile. Yani başka hocaya gitmenize gerek yok. Şenol Hoca bir konuyu 10 dakikada 15 dakikada anlatıyor. Hem de soru çöze çöze anlatıyor. Çok güzel bir şekilde anlıyorsunuz. Coğrafya, mesela ben matematikte hiç sıfır, hiç soru çözmeden sadece Şenol Hoca'yı dinleyip sınavda matematikten sadece 2 yanlış yaptım. Diğerleri zaten mantık sorusuydu. Onlar zaten boş bırakmıştım. Matematik öyle. Matematik, Türkçe, geometri bu şekilde çalışırsınız. Bu güncel bilgiler ve vatandaşlık için de arkadaşlar ben onları hiç çalışmadım. Ve genel kültürde kaybettiğim sorular hep oralardan gitti. 5 soruya yakın bir yanlış yaptım oradan zaten. Şöyle sınavın formatını da söyleyeyim. Genel kültürden size 60 soru soruluyor. Genel yetenekten 60 soru soruluyor. Genel kültürden şey oluyor. Tarih, coğrafya, güncel bilgiler ve vatandaşlık soruları çıkıyor.
Genel yetenekte de 30 tane Türkçe, 30 tane de matematik sorusu çıkıyor. Burada arkadaşlar 85-90 gibi bir puan düşünüyorsanız eğer yapacağınız strateji şu olmak zorunda. Bir keresinde genel kültürü cebe bırakmanız gerekiyor kesinlikle. Mesela Türkçeden, tarihten başlayacaksınız, coğrafyadan, güncel bilgilerden, vatandaşlıktan o bölümü cebe atacaksınız. Geleceksiniz en son matematiği çözemeyenler Türkçeden başlayıp Türkçeyi bitirebilirler. Matematiğe dokunmasalar dahi genel kültürü full'e yakın çekin. 50'nin altına düşmeyin, 50 netin. Türkçeden de 15-20 net yapıp 85 puana yakın bir puan alacağınızı kesinlikle alabilirsiniz. Yani onu çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Çünkü Türkçe ile matematiğin puan şeyi aynı. Hemen hemen aynı. Yani aralarında bir fark yok. Ya da şöyle sayısalı çok iyi yapıyorsanız bu iki Türkçe ve matematik full'e yakın çekseniz genel kültürden 20 nette 85 puan rahat alırsınız. Benim şöyle oldu. Ben tarihten bir yanlış, coğrafyadan iki yanlış, 5 yanlış da güncel bilgiler ve vatandaşlıktan gitti. Yani toplamda buradan 49 netim geldi. Yani yanlış hatırlamıyorsam 49 net geldi. Puan gelmesinin sebebi ben Türkçe'de bayağı yanlış yaptım. O yüzden bayağı puanım düşük geldi. 85,5 gelmesinin sebebi mesela 82 neti normalde yaparsanız en düşük size 90'a yakın bir puan geliyor. Fakat ben 82 netle standart sapmayla falan derken 85,5 puan aldım. Türkçeden 10 net yaparsanız böyle düşük alırsınız. Benim de Türkçem kötü olduğu için çözemedim, yapamadım. Bir diğer şey, eğer ben Türkçeyi değil de mesela genel kültürde bu kadar daha düşük yapsaydım, Türkçeyi 20-25 net falan yapsaydım rahatlıkla 90 puan üstüne çıkabiliyordum. O yüzden puanım böyle geldi. Arkadaşlar size tavsiyem bu sınavda kendinize kesinlikle güvenin. YouTube'dan çalışacaksınız. Strateji olarak da tarihten başlıyorsunuz. Coğrafya, genel güncel bilgiler ve vatandaşlık. Arkasından neyi çözebiliyorsunuz? Türkçeyi mi, matematiği mi? Mesela ben matematiği çözebiliyorum. Matematikle devam ettim. En son Türkçeyi çözdüm ve dikkat ederseniz Türkçeden de bayağı yanlışım çıktı. Yani matematiğim iyi olmasa belki puanları da alamayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey şudur.
Matematiğiniz eğer yoksa nasıl bir puan alabilirim diyorsanız arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bir kere dediğim gibi az önce de söyledim. Genel kültürü 50'nin altına düşmeyin arkadaşlar. 45'in altına en azından düşmeyin. Gelin Türkçe 20 tane net yapın. Rahatlıkla 80 puanları göreceksiniz. 80 puan ve üzerine çıkacaksınız. Veyahut da Türkçeniz kötü benim gibi. Ne yapacaksınız bu sefer? Dediğim gibi genel kültürü çok rahat genel kültürü çözün. Diğer taraftan gelin matematiğinizi bitirin. 20'nin altına düşmeyin, net olarak rahatlıkla 85 puan alırsınız. Ben dediğim gibi bu YouTube'da 8-9 ay boyunca bu şekilde çalışarak arkadaşlar YouTube'da tarihten mesela soruları açtık mesela. Ben tarihte her soruyu en fazla 25 saniyede bitiriyordum. Yani o şekilde ben genel kültürden 30 dakikada 49 net yaptım. 30 dakikada sorularımı bitirdim arkadaşlar. Siz de böyle bu şekilde devam ederseniz dediğim gibi size bir soru sorulduğu zaman bir konuda eğer o konuyla ilgili fikriniz varsa, yorumunuz varsa anlatabiliyorsanız 1000 tane soru çözmenize gerek yok. Yani toplumda şöyle bir algı var. Ben 100 soru, 200 soru günlük çözeceğim veyahut da 500 soru, 1000 soru çözeceğim. Ancak öyle başarılı olurum, ancak öyle karnım doyar diye bir algı oluşturmuşlar. O yüzden insanlar böyle bu şekilde hırslanıp dershaneye gidiyorlar. Dershaneye gidiyor, geliyor, dershanede de alamıyor. Yani çoğu insan dershaneden alabileceğini alamıyor. Görüyoruz mesela. Çünkü yani kendi veremediği için dershaneye de gitse başarılı olamıyor. Yani ben burada dershaneyi küçük düşürmek değil amacım. Ama amacımız nedir burada? Kendinize güveneceksiniz. Devamlı ve kararlı bir şekilde ders çalışacaksınız. Her türlü bu puanı alıp güzel bir şekilde memur olabilirsiniz. Arkadaşlar tavsiye ediyorum. 5,5-6 aydır Bitlis Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum. Ve memurluk özel sektörde çalışmaktan 1000 kat daha iyi. Yani özel sektörün iş verimi de, yani yapacağınız iş de belli olmuyor. Yani her türlü işte çalışabiliyorsunuz. Kalite açısından kamuda çalışmak çok daha güzeldir. Bu şekilde devam ederseniz her türlü başarılı olursunuz. Zaten sınav 25 Ekim'de. Yani 25 Ekim'e kadar kaç ay var? Yani bu şekilde insan çalışırsa arkadaşlar hem filminizi izleyin hem Instagram'da takılın. Yani kendinizden kesinlikle ödün vermeyin ama günlük dediğim gibi en az 4-5 saat 6 saat ders çalışın. Yani bu şekilde ben ne yapıyordum? Ya bitirmediğim film kalmadı. Bir sürü film izledim. Bir sürü belgesel izledim. YouTube'da kendini geliştirebileceğim bir sürü alan var falan. Hepsini takip edebiliyorsunuz. Yani vaktiniz her şeye oluyor bu şekilde devam ederseniz. Ve çok da rahat, zevkli bir şekilde dersinizi çalışın. Moralinizi bozmayın. Stresten uzak durun.
Yani yatağınıza uzanın, çayınızı için, çikolatanızı alın. Ondan sonra oturun, telefonunuzu alın böyle elinize. Rahat bir şekilde dersinizi çalışın. Yani ders çalışmayı zevkli hale getirin. Kendinizi böyle hapsetmeyin ders çalışma, stres altına sokmayın, moralinizi bozmayın. Size tek tavsiyem budur yani. Ders çalışmayı zevkli hale getirirseniz rahatlıkla sınavda böyle güzel puanlar alıp başarılı olabilirsiniz. Yani herkes bu şekilde başarılı oluyor, siz de olursunuz. Bunun dışında arkadaşlar sınavın sonlarına doğru son bir ay kala deneme çözmeye çalışın, soru çözmeye çalışın ve ne kadar ilerlediğinizi kendiniz de göreceksiniz. İlk haftalar böyle bu şekilde çalıştığınız zaman diyebilirsiniz. İşte kafamda bir şey kalmıyor, uçuyor gidiyor falan, bu tür sorularınız olabilir, sıkıntılarınız olabilir. Ama emin olun böyle devam ettiğiniz sürede ya bir haftada tarih bitiyor. Coğrafya tarihi bir haftada bitirin. Diğer hafta matematik, geometrik, Türkçe çalışın. Diğer hafta yine aynı şekilde tarih, coğrafya falan çalışın. Ama devamlı bu şekilde çalışın. Konularınızı var ya sınava kadar en az en az 75-100 defa bitirirsiniz. Ya bir insan bir kitabı tutup 50 defa okursanız arkadaşlar bu kitabı ezberlersiniz ya. Ya bu da beyin ya. Ne kadar dinlerseniz, ne kadar izlerseniz o kadar çok öğreneceksiniz. Mantık bu. Yani böyle 100 soru çözün, 500 soru çözün, 1000 soru çözün, bu tür şeylerle kafanızı bozmayın arkadaşlar. Kendinizi toparlayın ve bu işe verin. Kendinizi bu işe verirseniz, bu çaba harcarsanız her türlü başarılı olursunuz. Arkadaşlar size kanalıma abone olup videomu beğenin ve videomu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar dilerim.